onuncu yüzyıl İslam Ortaçağ Batısından farklı olarak dogmatik anlayıştan uzak, ilerici, araştırmacı ve keşfedici bir karakter ortaya koyuyordu. Dolayısıyla İslam medeniyetinin bilgi atılımı öylesine önemli bir noktaya ulaşmıştı ki tüm dünyada medeniyetin merkezi olarak İslam toprakları gösterilir olmuştu. İşte böyle bir toplum içinde dokuz yüz altmış beş yılında önemli bir kültür merkezi olan Basra'da dünyaya geldim. En çok bilinen ismimle ben İbnül Heysem. Batı'da El-Hazem veya El-Hacen ismiyle bilirler beni. Öğrenimime Basra'da başladım. Din ve fen ilimlerini burada öğrendim. Eğitimimin bir bölümünü burada tamamladıktan sonra Bağdat'a geçerek matematik, fizik ve astronomi gibi bilim dallarında çalışmalarıma devam ettim. Bu alanlarda yaptığım çalışmalarıyla tanırlar beni. Asıl ünümü ise fizik ve optik alanlarında çalışmalarım ile duyurdum. Bu alandaki görüşlerim hem Müslüman bilginleri hem de çağdaşım olan diğer bilginleri etkilemişti. Felsefe ilmini önemsiyor, tüm bilimlerin temeli olarak kabul ediyordum. Felsefeyi diğer ilimlerin temeline koymam doğa bilimlerinde başarılı olmamı sağlamıştı. İlk bilim adamı niteliği taşıyan kişiyimdir. Bilim tarihinde ve bilim uygulamalarında benim dönemime gelene kadar gözlem ve kanıtlama metodu kullanılmamıştı. Ben deney ve gözlemin önemini fark etmiş ve bilimin bu temel ilkesini belirlemek için çalışmıştım. Geleneksel bilimsel çalışma modelleri için yeni olan bu yaklaşımın sonunda yeni olan optik konusunun ilkeleri ve kuralları belirlenmiş bir bilim haline getirmeyi başardım. Bu anlamda ilk bilim adamı niteliği taşıdığımı da düşünmüşümdür zaman zaman. Herkes tarafından kabul gören bilgileri sorgulamaktan hiç geri durmadım. Benim zamanımda insanın nasıl gördüğü şöyle açıklanmaktaydı. Gözden çıkan ışınlar nesnelere ulaşıyor ve görme olayı gerçekleşiyordu. Sorgulamalar ve araştırmalarım sonucunda gerçeğin kabul edildiği gibi olmadığını kanıtladım. Göz, nesnelerin yolladığı ışınları algılayarak görüyordu. İnanıyorum ki bu buluş şimdiden sonra muazzam etkiler doğuran bir buluş olacaktı. Deneylerimde ışığın doğrusal yayılımı, gölgelerin özellikleri, karanlık oda, yansıma, kırılma, gökkuşağı ve halenin oluşumu gibi pek çok temel optik olguyu matematiğe dayandırarak incelemişimdir. Bunun sonucunda da en önemli eserim fizik bilimi ile ilgili ışık görme konularını inceleyen Kitab-ül Menazır'ı yani optik kitabını yazdım. Bu eser benim bilim dünyasında tanınmamı sağlayan eserimdi. Bu eserimin dışında yaklaşık elli kadar eser bıraktım. Tabii bazen çok kötü dönemler de yaşadım. Matematikçi ve mühendis olarak ün kazandığım zamanlardı. Nil Nehri kıyısında kurulan Kahire şehri, nehir taşması sonucu her sene zarar görmekteydi. İlmime güvenerek Nil Nehri üzerine baraj yaparak bu sorun çözülebileceğini iddia etmiştim. Bir heyetle birlikte Nil Nehri'nde seyahat ettim ve incelemelerde bulundum. Ne var ki iş uzaktan göründüğü gibi değildi. Bu işin altından kalkamayacağımı anladığımda artık çok geçti ve Mısır Sultanı tarafından cezalandırıldım.
bin on bir yılında deli olduğum kabul edilerek ev hapsine karar verilmişti. Sultanın ölümüne kadar on yıl boyunca tek başıma bir evde hapis kaldım. Gerekli anlarda deli numarası yaptım. Ancak ilimden hiç vazgeçmedim. Kapandığım yerde harıl harıl çalışmalarımı sürdürdüm ve gayet verimli bir çalışma dönemi geçirdim. Ben deli değildim ama büyük bir tutkuyla deli gibi çalışmıştım.